Şimdi arkadaşlar biz e, iPhone'u parçaladık. Yani Çin malı iPhone'u parçaladık. Ne- Yani, yani neden parçaladık? Zaten kırılmıştı, parçalayalım dedik. Şimdi buradaki batarya pili öyle bir şey var işte. Onu, işte onu çıkardık. Yani arkasında bataryası vardı. E, kokladığımız zaman yani e, a- ya şimdi aseton gibi böyle bir şey var. Uhu gibi. Şimdi parçalayalım, yani içini çıkartalım. Gerçekten biz de şaşırdık böyle. Şimdi çıkarttığımızda batarya şöyle bir şey. Kağıttan. Şu değişik bir şey. Yani bu e, demiri çok ince yapmış olabilirler. Veya bildiğiniz yani kağıda benziyor bu. Böyle naylon kağıt. Şöyle bir şey çıktı içinden.
Yapamazsın yapma.
Yani bu da içindeki bataryanın böyle şey işte manyetik bir şey.
Yapamıyorsun o kadar da.
Bu şimdi en incesi bu kağıt olarak. Daha, daha sonra bu daha ince ve en kalını da bu. <coughs> Bu ne lan böyle? Vallahi aseton gibi böyle demir böyle bir şey kokuyor.
Şu an kırılmış ama ha.
Vallahi çok kötü kokuyor. Böyle bir şey çıktı. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Ben Ceyhun Kocakanat.